Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyorum. Bunu mobilden oynuyorum. Bir önceki videomda bilgisayardan oynamıştım. Bugün de mobilden oynuyorum. Hemen öylesine bir takıma girdim. Takım ne? Odaya girdim. Bekliyorum. Ya chatte yazıyorlar. Diktat. 4 kişi bekliyorum. Bir kişi geldi, tamam. Yani şimdi başlatabilir ama beklemesi lazım. Yani isterse başlatır, isterse bekler. 10 kişi olmasını. Ben olsam beklerdim. 8, 9, 10, tamam, başlatıyor zaten. Kendiliğinden başlıyor. Evet. Katil alamadım şu oyunda. Evet, şimdi ilk olarak Weapons'a gidelim ben. Ya burada görev yok bir kere. O yüzden o şey diyorum ben, çünkü orada görev yok. Olsa bile o kadar hızlı yapamaz yani o görevi. Yapabilir aslında. Ama bence o ebe. Tamam. Bence o ebe. Ki o. Ha, o ikiye gideceğim. Bence o ebe ne? Katil işte. Ha, lacivert bastım. Ha. Şöyle çen yazalım. Renk, yani şunun rengi, bu ikinin rengi o, çünkü ben direkt ona veriyorum. Çünkü orada bir görev yoktu. Bana demiş imposter diye. Ama tabii ki de o çiyan. İngiliz oldukları için İngilizce yazmak zorundayım. Bazılarını anlamsız yazabiliyorum. Şöyle. Sürekli bunu yazıyorum. Bu arada bu bayağı bir popüler olmuş. Şimdi YouTube'a giriyorum, sürekli Among Us oyunu çıkıyor karşıma. Ben değilim ki.
Aa, çıkmış. Benim dediğim çıkmış. Ama ben ona oy vermiştim. O zaman bir şuna verelim. İki kişi bana vermiş, iki kişi ona vermiş. Ben ona vermeseydim ben eğleniyordum. Evet, hala iki kişi. Ana. Kaybettik. Ha, ikisiymiş. Olsun. Onlar da kaybetmiş sayılıyor. Bayağı bir kişi öldüremedikleri için. Yani ben katil olduğumda ve hemen kaybettiğimde kendimi de kaybetmiş sayıyorum. Dondu ya. Hemen reklam çıkması olmaz. Evet, geri geldim. Reklamı bitti reklam. Yok. Yok. Evet. Aa, kafasındaki şey aynı. Aa, avuç yapmış. Ben de avuç yapacağım. Ben arasında bir yeşilliyim ya. Çıkma. İki kişi, iki kişi daha. Tamam. Şimdi oyunu kurucusu Hana başlatırsa oyuna başlayacağız. 9-10 kişiyle başlasın lütfen. Çıkmayın. Tamam. Son saniye sayılsınlar. Hadi. Yine ben değilim. Admin'i yapamıyorum. O yüzden Weapons'a gireceğim. Buradaki dosyayı yapayım. Diye hemen navigasyona gidelim. Tamam. Evet. Revtime çıkmıştı zaten. Şu çıkmış sarı. Ölmüş ve çıkmış. Şunu diyeceğim ben. Jest mi?
Bir şey yazıyorlar işte ya. Anlamıyorum. Ok falan. Ben bunu dedim ama kararımı değiştiremiyorum. Neden? Bunu arkadaşlar bir de Minecraft'ta yapmışlar. Video izlerken görüyorum. Minecraft'ta da yapmışlar bunu. Reklam çıkıyor karşıma, onu da görüyorum. Minecraft'ta Among Us oynuyorlar. Geçsinler şunu ya. Skip yazalım mı? Geçsinler. Skip. He, o değilmiş. Admin'de şunu yapalım. Hemen dosya dolduralım. Bir saat. Çıktım, dosyayı doldursan. Bunu da oynayalım. Videomuzu kapatalım. Şu admindeki şu bölgeyi yapamıyorum ben. Burayı. Burayı hiç yapamıyorum. Deneyeyim. Tam beni öldürdü. Yani öldürdü ya da öldürecekti. Oyun bitti. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Eğer bu videoya bir önceki videoda da dediğim gibi 20 like'ın üstünde bir like sayısı gelirse hem facecam açacağım hem de bunu bir seri haline getireceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.